Sevgili ikizler, bu hafta işinize dört elle sarılmak durumunda kalacaksınız. Özellikle insanlarla uğraşan, insan psikolojisiyle uğraşan e, ikizler varsa aramızda biraz daha yorucu, yorucu bir haftayla karşı karşıya kalacaksınız. Özel hayatınıza zaman ayıramayacağınız ve iş hayatınızı ön planda tutmanız gereken bir haftayla karşı karşıyasınız. Merkür geri hareketini bitirdi. Yeni bir aya geçiş yapıyoruz. Şubat ayı biraz daha böyle hayatımızın düzenini, dengesini değiştirmemiz gereken aydır her zaman için. Mart'a hazırlık, yorucu bir aydan önce zemini düzgün hazırlamamız gerekiyor sevgili ikizler. Biraz da siz hava grubu olduğunuz için özellikle e, hayatınızın geneliyle alakalı kararlarınızı anlık verdiğiniz için bence bu ay böyle yapmamız gerekiyor. Bu ay biraz daha planlı geçirmeniz gerekiyor. O yüzden bu hafta sizin için çok önemli olacak. İş hayatınız, özel hayatınız dengeleri bozmadan sadece iş odaklı olup ama özel hayatınızın da dengesini bozmamak adına oraya da zamanı çok iyi ayır, ayırmanız gereken bir haftayla karşı karşıyasınız. İş hayatınızda güzel çıkışlar yapabileceğiniz, maddi gelirlerinizin daha arttırabileceğiniz bir hafta var karşınızda. Bunu iyi değerlendirirseniz ne maddi ne manevi sorununuz olmayacağını söyleyebiliriz sevgili ikizler.